NSA çok fazla yetkili bir örgüttür. Öldürme yetkisi vardır elemanlarının. İstediği kişiyi alıp zorla çalıştırma yetkisi de vardır. Yani sizin çocuğunuz çok diyelim yetenekli bilişim alanında. O çocuğunuzu gelir evden alırlar, size de sormazlar. İtiraz ederseniz de öldürürler. Öyle bir korkunç yapıdan bahsediyoruz. Herkesi dinliyorlar. Herkesi her şekilde dinliyorlar. Bütün kameralara ulaşabiliyorlar. Evlerdeki bütün kameralar, bildiğiniz şu bağımsız kameralara da ulaşıyorlar. Benim bildiğim elektriğin olduğu her yere girebiliyorlar. Şu anki bilgisayarların hayal edilemeyeceği ölçüde hızlı çalışan ve hızlı işlem yapan, yani şu an hayallerimizin ötesinde çalışan bir bilgisayardan söz ediyorum. O bilgisayar, daha doğrusu kuantum bilgisayar şu an faaliyette. Ne yapıyor? Bu kapandı denen eşelon sistemiyle birlikte hepimizin şu an benim de konuşmam da dahil kayıtlarımızı yapıyor. Bunların hepsi o ana bilgisayara, kuantum bilgisayara aktarılıyor. Bunun adına dijital tanrı diyorlar. Dijital tanrı orada yapıldı bu. Bu bilgisayarın en büyük özelliği sanal dünyada size yok yok her şeyi yaratacak, her istediğinizi. Yani şimdi biz gözlüklerle sanal dünyada gezintiye çıkabiliyoruz şu an bile. Artık dünyada geziye gitmenize ihtiyaç duymuyorsunuz. Evet, beni çok tedirgin eden, aynı zamanda bu yaşadığımız günlerle birlikte adım adım da oraya doğru sürüklendiğimizi gördüğümüz korkunç bir proje bu. Yani şu an çok dillendirilmiyor, çok gündeme getirilmiyor hesapta, yani konuşanlar açısından, ama bence asıl dikkat edilmesi gereken o. Dünyadaki bütün dinleri kaldırmak istiyorlar. Yani ben bunu iddia olarak ortaya atmıyorum. Zaten birçok bilen insanlar da dillendirmeye başladı bu konuda. Peki ne yapıyorlar? Önce ona bakalım. Yeni bir tanrı projesi derken dijitalizmle birlikte yeni bir dijital tanrı oluşturmaya çalışıyorlar. Ben bunu Dijital Tapınak kitabımda zaten belirttim. Yani açık açık yazdım. Çok ilginç ve korkunç bir çalışmanın eşiğindeyiz. Bir zamanlar 1940'lı yıllarda UKASA diye bir örgüt kuruldu. Örgüt değil, UKASA diye bir platform oluşturuldu Amerika'da. Bu oluşturulan platform aslında dünyayı gözetleme amacıyla kurulmuştu. İngiltere, Kanada, Amerika ortaklığındaydı. Yanılmıyorsam yani bu üç devlet ortaklığındaydı. Daha sonra bu projeyi direkt olarak devraldı. Amerika devraldı ve dünyayı gözetleyen göz, eşelon sistemi denen bir sisteme çevirdiler. Bunu da NSA denen, bence CIA'den çok daha korkunç olan bir örgüt yaptı. Yani örgüt derken NSA yaptı. NSA çok fazla yetkili bir örgüttür. Öldürme yetkisi vardır elemanlarının. İstediği kişiyi alıp zorla çalıştırma yetkisi de vardır. Yani Sizin çocuğunuz çok diyelim yetenekli bilişim alanında. O çocuğunuzu gelir evden alırlar, size de sormazlar. İtiraz ederseniz de öldürürler. Öyle bir korkunç yapıdan bahsediyoruz. Bunların kimlikleri hiçbir zaman afişe olmaz. Mesela CIA, FBI'de yapılan bir takım şeylerin, hani ne diyelim, onlara göre işte kanun hukuk dışı operasyonlarda bir takım isimler duyarsınız ama NSA'den kimseyi duymazsınız. NSA bu kadar korkunç bir örgüttür. Asıl işi elektronik harp üzerinedir. Elektronik dinleme, savunma ve saldırı amaçlıdır. Dünyadaki en yetenekli hackerları bulurlar ama iyilikle ama zorla çalıştırırlar. Öyle de bir yapısı var. Oraya giren bir kişi de bir daha ayrılamaz. Ancak ölüm yoluyla ayrılabilir. Yani emeklilik falan yoktur orada. Öyle bir kurumdan söz ediyoruz. NSA ortaklığında, NSA'nin başını çektiği Pentagon, derin Pentagon'un da finansmanını yaptığı ve Illuminati'yi oluşturan 13 aile, bu finansmanı tabii ki üstlenen aile. Bunlardan ilk ikisi, o zirvedeki ikisi asıl finansmanı üstlendi. 2013 yılında eşelon sistemi devreye girdi. Şimdi eşelon sistemi aynı zamanda suç işlemeden suç işleyecek olan insanları bulan bir şeydi, sistem, yazılımdı. Deneme de yaptılar. Aslında başarılı da oldu. %70 oranında başarı sağladı. Suç işlemeden işlemeye niyetli insanları yakaladılar gerçekten. Hani bilim kurgu filmlerinde vardır ya, o gerçek oldu. Ama %30'da bir felaket çıktı. %30, geriye kalan %30'da suçsuz insanları suçlu ilan etti. Suçsuz insanları ilan ettiği kişiler de zenciler, yani siyahiler ve Asyalılar, yani koyu renk, ten rengine sahip olan insanları suçlu ilan etti. Daha doğrusu program ırkçı çıktı. Bunun üzerine programı geri çektiklerini ilan ettiler ve program ondan sonra bir daha devreye girmedi diye söyleniyor. Ama benim yaptığım araştırmalarda bu program o kadar büyük şekilde devreye girdi ki 2013'ten sonra, hatta ben şöyle söyleyeyim, bir dönem FETÖ'cülerin servis ettikleri o gizli görüntüler vardı, bilirsiniz, videolar. Bir takım ses kayıtları, videolar. Aslında onları FETÖ'cüler yapmadı. Eşelon sisteminin yapıp onlara hediye ettiği bölümler onlar. Herkesi dinliyorlar. Herkesi her şekilde dinliyorlar. Bütün kameralara ulaşabiliyorlar. Evlerdeki bütün kameralar, bildiğiniz şu bağımsız kameralara da ulaşıyorlar. Benim bildiğim elektriğin olduğu her yere girebiliyorlar. Yani öyle bir sistemden söz ediyoruz. Çünkü bu sistem kuantum bilgisayara bağlı. Bu kuantum bilgisayar şu an dünyada var ama kullanılmıyor diye biliniyor. Oysa bunu Mountain View diye bir kent var. Mountain View Amerika'da. Ünlü arama motorunun, isim vermiyorum sıkıntı çıkmasın diye, ünlü arama motorunun da merkezi burası. Orada bir kuantum bilgisayar oluşturdular. Bu bir Kanada firmasının derin dalga Markasıyla çıkarttığı bir firma şeydi, modeldi. Bunu Amerika önce reddetmişti. Bizim hiçbir güvenlik şeyimiz kalmaz. Her yeri kırabiliyor çünkü şifre olarak. Mümkün değil. Şu anki bilgisayarların hayal edilemeyeceği ölçüde hızlı çalışan ve hızlı işlem yapan, yani şu an hayallerimizin ötesinde çalışan bir bilgisayardan söz ediyorum. O bilgisayar, daha doğrusu kuantum bilgisayar şu an faaliyette. Ne yapıyor? Bu kapandı denen eşelon sistemiyle birlikte hepimizin şu an benim de konuşmam da dahil kayıtlarımızı yapıyor. Bunların hepsi o ana bilgisayara, kuantum bilgisayara aktarılıyor. Bunun adına dijital tanrı diyorlar. Dijital tanrı orada yapıldı bu. Hedefledikleri dijital tanrı bu. Şu an dijital tanrı bütün verilerimizi topluyor. Ve inanılmaz bir analiz gücüyle tekrar şey yapıp kendini geliştirmeye başladı. Ne kadar zaman oldu? Yaklaşık 2 yıl oldu. 2 yıldır dijital tanrı adını verdikleri bu şeytani buluş şu an bütün verileri, bütün dünyadaki nefes alışverişler kadar dahi, böcek hareketleri dahil her şeyi kaydediyor. Bu yeterli veriye ulaşıp kendini artık insanüstü çok daha hani fazla geliştirmeye başlayacak olan bir yapay zeka olduğu için yakın gelecekte özellikle hedefledikleri Z kuşağı, bakın bu çok üstünde duruyorum, Z kuşağı ve sonrası çocuklar için hazırlanan bir dijital tanrı bu. Bildiğiniz gelecekteki, şu an insanlar ibadetlerini Tanrı'ya yapıyorlardı. Gelecekte görünürde bir tanrı çıkaracaklar. Bunu çok ciddi biçimde iddia ediyorum. Çocukları bütün oyunlarla, bütün çizgi filmlerle buna hazırladılar zaten. Bak şu anda biz çok ciddi biçimde mesela bakın biz karşı çıkabiliyoruz ve hani kızgınlık belirtileri gösteriyoruz. O çocuklar göstermeyecek. Çünkü hazırladılar zihin olarak. Zihinlerine kodlandı bu olay. Çok korkunç bir gidiş var. Bu bilgisayarın en büyük özelliği sanal dünyada size yok yok her şeyi yaratacak. Her istediğinizi. Yani şimdi biz gözlüklerle sanal dünyada gezintiye çıkabiliyoruz. Şu an bile artık dünyada geziye gitmenize ihtiyaç duymuyorsunuz. Ya geçen gün bir tane genç çocuktan dinledim. Bir ton para verdim dedi, Peru'ya gittim dedi. Yani küçük ölçekte bir servet harcadım dedi Peru'ya giderken. Ama dedi geri döndüm. Meksika daha pahalıydı dedi. O Teotihuacan şeyi işte kalıntılarına gidecektim. Gücüm yetmedi dedi. Fakat sanal gözlüğü taktığım zaman dedi oraya gittiğimden çok daha hızlı ve her yeri gördüm ve yaşadım ben dedi. Yaşadım dedi. Çünkü orada dokunduğum yerden bile titreşim de almaya başladım. Yani eskiden hani gidip görüyorduk o gözlüğü tak. Şimdi sanalda dokunuyorsunuz, o soğukluğu, sıcaklığı, titreşim her şeyi hissediyorsunuz. Alın size geleceğin dünyası. Yani büyük olasılıkla gelecekte insanlar evden çıkmadan bütün dünyayı gezecekler.
Ama öyle bir duruma geleceğiz ki sadece evde yaşayan, aslında solucan gibi bir varlığa çevirmek istiyorlar insanları. Bunlar belki çok karamsar görünebilir ama acı gerçekler. Bugüne kadar ben ve benim gibiler çok şey söyledi. Hep suçlandık, karamsarlık ve kötümserlik sergiliyoruz diye ama hepsi çıktı ortaya. İnşallah ben bunda yanılırım. Bu çıkmaz, ben de yanıldığımda kalırım. Teşekkür ediyorum.